iki bin on beş Temmuz hain darbe girişimi sonrası bölgedeki tüm planları bozan e, ve dış politika ve terörle mücadelede doktrini değiştirmesiyle ortaya çıkan süreçte Batı'nın ve bölgeyle ilgili planlarını bozan ve güç merkezi konumuna gelen Türkiye ile beraber bölgede planların bozulmaya başladığı süreç başlar. Ve bu süreçten sonra da Suriye'de ve Lübnan'da hem de Irak'ta bu Şii doktrini çerçevesinde yapılanması olan İran'ın Suriye'den çıkması süreci başlar ve İsrail'le de Hizbullah üzerinden, Lübnan üzerinden seksenli yıllarda çatışma süreci başlar. O süreçten sonra da e, yaşanılan tüm senaryoları tarihsel olarak baktığımız zaman bugünlere gelinen bir süreç ortaya çıkıyor. Ve bu süreçte e, şu andaki İsrail'in e, İran'a saldırması noktasında e, Uluslararası Atom Enerjisi'nin aldığı bir kararı kendisine e, baktığımız zaman uluslararası e, meşruiyet kazandırma hakkını elde ederek müdahale ettiğini iddia etmekte. Ama buradaki asıl amaç e, İsrail'in e, İran'ın nükleer güce ulaşmasını yok etmek mi? Yoksa İran'daki rejimi değiştirmek mi? Yoksa da bölgedeki stratejik konumdaki e, zenginlikleri ele geçirme sürecinin ve dizaynının başlamasıyla mı ilgili startın verildiği sorular akla geliyor.